Teşekkür ediyoruz. Plaket programımız var. TÜBADEF Başkanımız Sayın Bahri Olgun Beyefendi'yi davet ediyorum.
Ben daha önce verdim. Yönetim kurulu üyemiz yardımcı Canip Arslan arkadaşımın takdim etmesini rica edeceğim.
Tabii ki. Canip Üstadımı davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sayın Başkanım Erol Demirel, ilk sizi alalım. Sayın Baki Toraman. Hocam çok teşekkür ederim. Sayın Alperen Asım Koruk. Sağ olun. Sayın Aslı Gültekin. Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Gecemizi vaktine kadar birlikte oldunuz. Sağ olun.
Buraya doğru alalım hocam. Buraya alalım. Teşekkür ederim.
Sayın Funda Karabulut.
Acayip yok. Hadi yere dostum.
Teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık. Sağ olun. Sayın Ercan İsmail Ünal. Teşekkür ediyoruz. Gecemizi vaktinizi verdiğinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Topluca fotoğraf alalım.
Sayın Fatih Yılmaz. Sayın Başkanım.
Topluca fotoğraf alalım. Sonra da Fatih Hocam'la Erol Demirel Üstad'ı alsınlar. Kısa bir değerlendirme yapacağız. Sonra kapatacağız.
Hocam buyurun.
Önce buradayız. Hocam iki arkaya alabiliriz. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Hocam bir arkaya alacağım. Avukat Bey, siz de böyle biraz arkaya alabilir miyim? Şöyle karşıdan alayım. Biraz daha alacağım sizi. Biraz daha, biraz daha. Buyurun.
Tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz ve genel kurulun değerlendirilmesi için son kez moderatör arkadaşlar bir araya geliyorlar.
Evet. Avukat yazılmasını daha çok istiyormuş. Evet. Hocam oturalım isterseniz, ayakta kalmayalım. Şöyle, isterseniz ben ortanıza alayım. Şöyle. Biriniz bu tarafıma gelseniz olur. Öyle gelin hocam. Daha güzel. Evet, hızlıca değerlendirme, evet, değerlendirme bölümüne geçtik. Değerli katılımcılar, öncelikle açış konuşmamda atladığım bir hususu burada da dile getirdiği için ifade etmek istiyorum. Ya da irticalen konuştuğum için söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum. Arkadaşlar, bu çalışmanın, bu sempozyumun özellikle Türkan Saylan ismindeki bir yerde yapılmasını istemiştim. Onun şahsında, onun düşünceleri, onun bu ülke için yaptıkları, yapmak istedikleri hatırlansın, anılsın diye biz de onun düşüncelerine yakın yapının temsilcileri olarak onun adını taşıyan bir yapıda ilk sempozyumumuzu yapmış olduk. Bunu ilk konuşmamda söylemedim herhalde. Çok önemli bir şeydi. Anlamlıydı. Bütün eksikliklerine rağmen, başka türlü eksikliğimize rağmen bu salonu tercih etmiştim. Şimdi değerlendirme, çok uzun uzun bir şeyler yapmak istemiyorum ama son oturumu yöneten Erol Demirel kardeşimden değerlendirmelerini yap, almak istiyorum kısaca. Sonra ben bir şeyler söyleyeceğim. En son e, hocam değerlendirme yapsın. Buyursunlar.
Evet, çok teşekkür ediyorum tekrar. Aslında ben de şöyle notlarımı hemen hızlı hızlı geçeceğim. Konuşulmuş konuların da üzerinde çok fazla durmak istemiyorum. Ama bir istatistiği de buradan biraz önce Fatih Hocam K G K'dan bir iki istatistik verdi. Örneğin şeye baktım ben. iki bin yirmi bir yılında ne kadar sözleşme yapılmış? Biraz önce söylenmişti. yirmi bin yüz yetmiş iki bağımsız denetim sözleşmesi. Bu yirmi bin yüz yetmiş iki bağımsız denetim sözleşmesinin üç bin dokuz yüz yirmi üçü özel hükümler, yani o kayıtlar ve zorunlu olarak ilk bir, bir numaralı listede olanlar.
İhtiyari olarak bağımsız denetim yaptıranlar iki bin yüz elli kişi ki bu, bu dört yılın ortalamasının en yükseği. Çünkü iki bin yirmi ikide bu sayı bin yedi yüz seksene düşmüş. Bakanlar Kurulu kararıyla sözleşme imzalayanlar da on dört bin doksan dokuz, yani toplam yirmi bin yüz yetmiş iki bağımsız denetim sözleşmesi var. Bunların hepsi rapora da üstelik dönüşmüyor. Biraz önce sözünü ettiğim gibi on sekiz bini bunun rapora, dön-, rapora dönüşmüş. Peki bunlarla ilgili olumlu, olumsuz, sınırlı görüş anlamında baktığımda bakınız yirmi bir, on sekiz bin rapora dönüşmüş demiştim. on sekiz bin raporun on yedi bin dokuz yüzü, yani yaklaşık yüzde doksan dokuzu, yüzde doksan dokuzu olumlu ve sınırlı olumlu görüş almış. Sadece, sadece yetmiş sekiz rapor olumsuz ve görüş bildirmekten kaçınma olmuş. Bu aslında istatistiki olarak, e, tabii ortaya konan bir şey. K G K'nın, e, sitesinden alınmış bir şey. Bu artık, e, özel bir değerlendirmeye tabi tutulması gerektiğini düşünüyorum. Önceki yıllarda da öyle. iki bin yirmi iki yılında raporlar henüz daha yeni sisteme giriyor. Hızlı hızlı şunu söyleyeyim. Çok, hepimiz çok iyi hatırlayacağız. altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu hayatımıza girmeye başladığı yıl kanunun çok önemli gerekçesi vardır. Genel gerekçesi. Genel gerekçesinde, genel gerekçesi yani yeni bir ticaret kanunun yazılmasına temel teşkil eden dört an-, an-, ana başlıktan bir tanesi uluslararası piyasaların bir parçası olmak iddiasıydı Türk Ticaret Kanunu. Bu iddiayı yerine getirecek olan araç da, bunun için başlıca şart da Ünal Hoca'nın özellikle de hep altını çizdiği başlıktı. İşletmelerimizin uluslararası finansal raporlama standartlarına göre finansal tablolarını düzenlemesi ve bağımsız denetim standartlarına göre de bağımsız denetim yaptırmasıydı. Bu ilkelere yer vermeyen bir ticaret kanunu ise asla amacına ulaşamayacak diyerekten sevgili Ünal Hocamızın kendi tespitidir bu. Bugün on bir yıllık, on yıllık sürenin sonucunda geldiğimizde Türkiye'de bağımsız denetim yaptıran iki bin yirmi bir rakamlarına göre rapor on sekiz bin rapor var. Bu ne demek? bir milyon üç yüz bin. Biraz önce Fatih Hocam şirketlerin sayısını verdi. Ben de Mersis'ten baktım. Yaklaşık aynı sayılar hocam. bir milyon üç yüz bin.
Bu bir milyon üç yüz bin şirketin yarısını da hadi bir kenara koyun. altı yüz elli bin şirket. Bu şirketlerin hiçbiri denetlenmiyor. Yani çok sınırlı bir vergi denetimini de bir kenara koyacak olursak biliyorsunuz T T K denetimi vardı. Daha önce bir murakiplik sistemi vardı. Ve yeni sistemde, yeni ticaret kanununda bunlar artık bağımsız denetime tabi olacağı düşüncesiyle murakiplik sistemi de ortadan kaldırıldı. Bakanlığa bir yetki verildi. Bakanlar, Bakanlığa, Ticaret Bakanlığı'na. Ticaret Bakanlığı T T K denetimine ilişkin bir tebliğ hazırlığında bulundu. on bir yıldır da o tebliğ de çekmecede duruyor. Yani Türkiye'de denetimin içinde bulunduğu durum bu. Acaba denetim hani istiyor muyuz, istemiyor? Aslında denetim yapılmak isteniyor mu, istenmiyor mu? Temel soru bu diye düşünüyorum. Ee, bu anlamda işte neden şirketlerimiz ikinci kuşaklara, üçüncü kuşaklara kalmıyor? Onun da e, sebeplerinden bir tanesi olarak değerlendirilebileceği e, kanısındayım. E, Mehmet Altındağ bir şey e, söyledi cümlelerinin arasında, onu not aldım. Yani mali muhasebeciler işte evrakları yırtıyorlar. E, bunları da bunlara da çok rastladık. E, denetimlerde karşı karşıya kalıyoruz diye. Valla herhalde yirmi yıl önce belki bunlar, o da üstelik mali müşavirler tarafından değil, daha çok belki de ön muhasebede yapılan münferit olaylardı diye düşünüyorum. Artık mali müşavirler bütün bu süreçten zaten kendileri de biliyorsunuz beyannameleri imzalamakla sorumlular. Bunlar çok geride geldi. Asıl e, soruyu şurada sormak lazım. Kendisi de ifade etmişti. Vergi afları. Vergi afları muhasebe mesleğini nereye getiriyor? Yani oturuyorsunuz, işinizi titizlikle yapmak istiyorsunuz. Tek düzen muhasebe sistemine tamamen uymaya çalışıyorsunuz. Diğer vergi kanunlarına, düzenlemelere tamamen uymaya çalışıyorsunuz. Ama onların hepsi bir anda çöp oluyor. İşin bir bu tarafı var. Bir de yıllardır Fatih Hocam burada muhasebe sistemi uygulama genel tebliğlerinin uygulanma biçimi. Maalesef tamamen vergiye odaklı, yani Maliye Bakanlığı kendi yapmış olduğu düzenlemeyi dahi birçok işte kıdem tazminatı karşılığı ve eskontlar, şüpheli alacak vesaire buralarda yapmış olduğu özel düzenlemelerle tek düzen muhasebe sisteminin gerçek anlamıyla uygulanmasını gözetmedi. Tamamen vergi odaklı olarak e, bugüne kadar muhasebenin de gelmesine sebep oldu bu. Keşke Bu süreç içerisinde muhasebe sistemi uygulama genel tebliğlerini gerçek anlamda uygulayabiliyor olsaydık hem bugün muhasebe standartlarına çok çok daha rahat geçiş yapabilecektik hem de bağımsız denetimi daha içselleştirmiş, daha kültürümüz haline getirebilmiş olacaktık. İşte zamanın çok ilerlemiş olduğunu göz önünde bulundurarak pek çok not var ama ben bu sempozyumun özellikle federasyon tarafında ilk sempozyumlarında olduklarını düşündüğümüzde çok başarılı, çok gerekli bir sempozyumdu. Gördüğüm kadarıyla da katılımcıların da sorularıyla, hocalarımızın çeşitlendirmesiyle bundan sonraki çalışmalara da bir ışık tutacak şekilde oldu. Hepimiz kendimize göre buradan dersler çıkaracağız. Ama demin söylediğim cümleyle bitirmek istiyorum. Öncelikle düzenleyici kurumlar bir an önce, bir an önce Türkiye'de kırk yılın üzerinde, kırk beş yıl sadece bağımsız denetime ilişkin bir tecrübe var, bir birikim var. Bu birikimi, bu tecrübeyi kullanarak bir geçiş dönemine bağlı olarak bir teşvik de yaparak şirketlerimizde hem finansal raporlama kültürünü hem de bağımsız denetim kültürünü hayata geçirecek, denetimi genelleştirecek çalışmaları bir an önce yapmalı. Bizler de bunları yapabilecek güçteyiz diye diyor, düşünüyor. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, önemli değerlendirmelerde bulundu. Süre bitti. Salon e, kapatacağız biraz önce, biraz sonra. E, ancak şunların altını kısa kısa hemen hızlıca çizmek istiyorum. Birincisi, bir takım sorunlarımız var elbette. Şimdi yeminli mali müşavirlerle ilgili bir ifade oldu. Bağımsız denetimi promosyon olarak veriyoruz diye. Üzüldüm buna ama gerçektir herhalde ya da değildir bilemiyorum. Sadece şunu söyleyeyim. Ben prensip olarak tasdikini yaptığım firmaların bağımsız denetimlerini yapmıyorum. Eğilimi böyle yaptığımızda sorunu da çözebiliriz herhalde. Yine bütün otoritelerimizin aralarında koordinasyon olmadığını maalesef gördük. En önemli eksikliklerinden bu görülebilir. Yani bütün S P K'sı, TÜRMOB'u, B D D K'sı, Kamu Gözetim Kurumu birbirleriyle çok iletişim içinde değiller ve yapılacak çalışmaları birlikte değerlendirmiyorlar. Bu çok eksiklik olarak görünüyor bize. Yine <clears throat> bizim raporlarımızın ve imzamızın dünyada belgelerimizin geçerli olmasıyla ilgili düşünceler ifade edildi. Kesinlikle katılıyoruz ve bu konuda çok ses çıkarmamız gerektiğini ifade etti arkadaşım. Yine katılıyoruz. Çok sesi bu tip çalışmalarla, çalışmadan sonra konuşmalarla, değişik yerlerde düşüncemizi ifade ederek otoritelerimize, TÜRMOB'u dahil otoritelerimize baskı yaparak ya da bir şeyi isteyerek, çok isteyerek e, kabul ettirmek noktasında hareket etmemiz gerektiği görünüyor.
Ee, üniversitelerimizin <clears throat> özellikle bağımsız denetim ya da denetim, meslekle ilgili söylemeyeyim, denetimle ilgili e, burada hocalarım var, kıymetli hocalarımız var. Yeterince e, çalışma yapmadıkları gibi bir sonuç gördüm ben biraz önceki bir tablodan ya da başarılı sonuç daha doğrusu. Dolayısıyla üniversitelerimizin <clears throat> biraz daha bağımsız denetime, denetçilere, meslek mensuplarına girecekleri sınavlarda başarıyı da getirecek tarzda düzenlemeler yapması gerektiğinin önemini vurgulamak isterim. Ee, bağımsız denetim, denetçilerin disiplin mevzuatı açısından arkadaşlar inancım odur. Disiplin mevzu, mevzuatı açısından kesinlikle bize belgelerimizi veren ana kurum TÜRMOB'un e, devreye girmesi ve disiplin yönünden diğer kurumların Maliye Bakanlığı olduğu gibi ceza yazılıyor, bir şeyler yazılıyor. E, odalarımıza rapor yazılıyor. Diyor ki bu meslek mensubu hakkında disiplin uygulaması yapın. Kendileri ceza vermiyorlar ancak Kamu Gözetim Kurumu açısından verilen ceza meslek mensuplarımızdan ziyade şirketlere verilmektedir bir noktada. Dolayısıyla iki düzenleme karmaşık bir düzenleme gibi görünüyor. Onların düzeltilmesi ve TÜRMOB'un burada öne çıkması gerekir diye düşünüyorum. En sonda da arkadaşlar değil yeşil pasaport, bize dünyanın her ülkesine canımız istediği zaman ben denetçiyim, mali müşavirim kardeşim deyip kimliğimizle gidebileceğimiz günleri özlüyorum. Ben inşallah öyle şeyler görürüz. Değil yeşil pasaport. Hepsi bizim arkadaşlarımızın hakkıdır gerçekten. Ee, bu anlamda çalışmalarımızın geliştirilmesi lazım. Bir eksikliğimiz yok arkadaşlar ama Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'nin dünyada genel olarak nasıl görüldüğü konusunda fikrimiz var hepimizin. Maalesef meslektaşlarımız da benzer türde görülmektedir. Ve ben sempozyum bilimsel bir çalışmadır. Her ne kadar TÜBADEF'in genel başkanı ben olsam da son sözün bilim insanında olması gerektiğini düşünürüm. Ee, ve konuşmalar bittikten sonra bir tek plaket, ben de plaket alacakmışım bu arada. E, plaketi kim versin, kim versin diye düşünüyor idim. E, vallahi yarın Babalar Günü e, plaketi de eşim versin bana. Hem de e, <laughs> bu işlerin <laughs> plaket törenine geldiği zaman güzel olur diye düşünüyorum. Evet, hocam bir katkı mı yapacaksınız?
Yok, katkı yapmayacağım. Hoca da son söz olacağına göre ben de Türkan Saylan'ın anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Bunu özellikle söylemek istedim.
Evet hocam, buyursunlar.
Teşekkür ederim. Ee, bir hayli vaktimizi aştık. O yüzden e, aldığım uzun notlar vardı ama e, onları okumayacağım. E, vaktinizi daha fazla almak istemiyorum. E, bugün on altı tane e, bildiri sunuldu. Her biri de birbirinden değerliydi. O yüzden e, kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, şöyle e, bir özet yapacak olursak hangi konularda diye. Bunların bir kısmı e, Yetkili otoritelerle e, yaşanan bir takım teknik sorunlarla ilgiliydi. Bunların e, çözülmesiyle ilgiliydi. E, bir kısmı e, meslek mensubunun e, e, daha nitelikli meslek mensubunun kazandırılması, mesleğe kazandırılmasıyla ilgiliydi. E, bir kısmı e, denetimdeki kalitenin artırılmasıyla ilgiliydi. E, bunun üstüne biraz durmak istiyorum. E, zira e, bu kalite son derece önemli ve bunu biz kendimiz için yapmalıyız. Yani K G K bize ceza kesecek korkusuyla ya da bir başka kurum ceza kesecek değil. Biz kendimiz için yapmamız lazım. Yıllar önceydi. Ee, Çanakkale'ye gittim. Ee, orada bir şirketi ziyarete gideceğim. İşte bir e, şoför yolladılar. Otelden aldırdılar. Arabaya biner binmez emniyet kemerini tak- taktım. Şoför dedi ki hocam da takmanıza gerek yok dedi. Niye, çok mu yakın dedim. Burada polis yok dedi. <laughs> Şimdi e, o yüzden biz de e, bağımsız denetimdeki kaliteyi K G K istiyor diye değil, kendimiz istiyoruz. Kendi kalitemiz için yapmamız lazım. Ee, onun dışında bir de tabii e, iki başlık daha vardı önemli. E, biri e, sürdürülebilirlik e, tarafıydı. E, sürdürülebilirlik raporlaması önümüzdeki günlerde e, e, yurt dışıyla iş yapan e, firmaların önüne gelecek. Dolayısıyla onların önüne geldiği günde bağımsız denetçinin önüne gelmek durumunda olacak. O yüzden şimdiden hazırlanmak gerekiyor. Bildirilerde de e, bunları gördük. Bir de e, denetimde e, teknolojiden daha fazla yararlanmak. E, Mart e, ayında Amerika'da yayınlanan bir e, C P A Journal'da e, bir yazı okumuştum. E, diyor ki e, e, konuştuğumuz şirketlerdeki e, de, yani şirket yöneticileriyle konuşuyorlar. Onları denetleyen şirketlerin yüzde doksan dördü e, ileri düzeyde teknik, e, ileri düzeyde e, yazılımlar kullandıklarını söylüyorlar. E, üç sene önce bu oran yetmiş dörttü diyorlar. Dolayısıyla giderek artıyor. E, dolayısıyla bizim de e, oradan faydalanmamız gerekiyor. Gelecekte e, muhasebe mesleği olacak mı diye e, bir takım tartışmalar oluyor. E, ben kesinlikle olacak diyorum. E, bir takım e, işte e, teknoloji e, çıksa da onlar bize sadece zaman kazandıracak olan, e, bizim e, lüzumsuz yere vakit kaybettiğimiz işleri onlara yaptıracağız. Biz esas daha çok e, analiz ve müşavirlik ve e, kontrol e, tarafına e, eğileceğiz. Dolayısıyla e, o yüzden de gelecekten de çok korkmamak gerekiyor. Sadece e, aynen e, sörfçülerin yaptığı gibi o dalganın üstünde sörfümüzle gitmeyi be-, becermemiz gerekiyor. O yüzden endişe edecek bir şey yok diye düşünüyorum. Yeter ki e, kendimizi e, e, bu konuda hazırlayalım. Ben son sözü, daha doğrusu mikrofonu devretmeden önce de bu sempozyumların arka planında ne kadar emek olduğunu biliyorum. Ben burada görev alan arkadaşlara teşekkür ediyorum ama Sayın Başkan'dan onları sahneye davet edip bir alkışlamanızı da rica edeceğim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet. <laughs> Hocam hocalığını yaptı, son sözünü söyledi. Arkadaşlar ben hiç ayrım yapmıyorum. Bütün yönetim kurulum, diğer kurullarım, danışma kurulum, denetleme kurulum, disiplin kurulum ve esas da önemli siz meslek mensuplarım. Hepinizi sahneye davet ediyorum. Sığarız. elli bir kişi saydım. Fotoğrafta çıkarız. Çok da güzel olur. Buyurun arkadaşlar, bir fotoğraf alalım. Hepiniz alkışlanmaya layıksınız. Ben alkışa başlıyorum. Birbirinizi de alkışlayın lütfen. Bu arada diplo şey gel plaketimi de alayım. <laughs> Evet, fotoğraf çekilsin. Dur.